Okul. Ne için? Gerçekçi olmam gerekirse okulda tam on iki yıl harcadım ve hala ne için olduğunu bilmiyorum. Bitirdiğimde kendi vergilerimi nasıl ödeyeceğimi bilmiyordum. Nasıl ev alacağımı veya bir kredi için nasıl başvuracağımı, yatırımlar, kredi oluşturma veya iş bulma konusunda hiçbir şey bilmiyordum. Sınıfımın en üstünden mezun oldum. Ve neyim var? Bir süslü diplomam ve evde annemle oturuyorum. Ama neyse ki bana bazı önemli becerileri öğrettiler. Trigonometrik denklemler, mitokondri nasıl hücrenin santralidir? Pisagor teoremini hatırladığım için çok mutluyum çünkü bana çok yardımcı oldu. Tamam, yalan söylüyorum. Durmama izin ver. Çünkü dürüst olmam gerekirse unuttum. Anne, bana sorduğunu hatırla. Bugün okulda ne öğrendin? Ve şunu söyleyebilirdim. Pek bir şey yok. Mütevazı değildim. Anneme gerçekten söyleyemiyordum. Birçoğunu çoktan unutmuştum. Ve bir tek ben değildim. Milyonlarca öğrenci aynı şeyleri söylüyordu. Kaçınız öğretmenlerinizle göz teması kurmamak için gözlerinizi kaçırıyorsunuz? Yanlış olma korkusundan elini kaldırmaya korktun. Bu okulun bilgi öğrenmek veya inşa etmek için doğru bir ortam olmadığını kanıtlar. Sadece sınıf geçmek ve güzel notlar toplamak için çalıştığım bir oyun. Ama sanırım sınıfta en çok sorulan soru genellikle şu oluyor. Sınav mı olacağız? Sınav mı olacağız? Okul gerçekten test etmeyi ve en üst standartları öğretmek yerine başarılı not almış mı almamış mı diye bakıyor. Başka bir cevap bu. Ve eğer okul bizim kişisel ve akademik başarımızla gerçekten ilgiliyse öğrenciler daha geç uyanırlardı. Daha fazla özgürlük ve daha az ev ödevi olurdu. Ve bu benim fikrim değil. Bu sonuç bilimsel olarak test edilmiş ve kanıtlanmıştır. Ve herhangi biri bana inanmıyorsa belgelerimden rahatça kontrol edebilir. Oh, ve yasal formatında yaptım. Çünkü kabul edebileceğin tek şeyin bu olduğunu biliyorum. Öğrencilerin fazladan bir saat daha fazla uyuduklarında daha fazla fayda sağladıklarını görün. Ek bir makale incelemek, yüz elli sayfa okumak, çalışma sayfasında bir ile altmış arasındaki soruları çözmek ve haftanın sonunda üç proje ödevine sahip olmak. Sadece anlamsız acı değil. Çünkü çok fazla ödev yapıyoruz. Ama bunların üstesinden gelmek için bana zamanımı nasıl kullanmam gerektiğini öğretmiyorlar. Okulda zillerle kontrol ediliyoruz. Bu hapishane hücresini sınıf gibi gösterdikleri yerde öğrenmek zorundayız. Temel ihtiyaçları karşılamak için öğretmenlerden izin almalıyız. Ama izin vermeden önce milyonlarca soru sorar. Neden dersten önce gitmedin? Üzgünüm, ne zaman ihtiyaç gidereceğimin bir programı yok. Öğretmenlerin her zaman söylediklerini görün. Zamanını akıllıca kullan. Ama bu bana hiç mantıklı gelmedi.
Çünkü okul olarak adlandırdığımız bu sekiz zalim saat kelimenin tam anlamıyla tarihin en kötü zamanı. Bunu bir düşünsene. Geleneksel öğretim yöntemi aptalcadır. Hayır, aptalca değilse işe yaramazdır. Aptalın kareköküyle çarpılır. Yaptıkları şey ne? Kafana zorla bilgi sokmaya çalışıyorlar. Ve sonra masanın üstüne bir test fırlatıyorlar. Eğitim bu değil. Bu mide bulandırıcı. Ve daha mide bulandırıcısıysa değerlendirmeler üzerinden daha iyi bir öğrenci gibi gözükeceksiniz. Bu yüzden pek çok öğrencinin neden zihinsel ve duygusal olarak kötü durumda mezun olduğunu gösteriyor. Okul size nasıl nokta koyacağınızı ezberletti. Gerçek eğitim onları nasıl bağlayacağınızı öğretmelidir. Doğru eğitim size nasıl balık yakalayacağınızı öğretir. Okul size evet balığı yakaladın ama nasıl yakaladığını göstermedin, o yüzden sayılmaz. Geri at diye öğretir. Sadece soruyorum. Okul niçin? Bu eğitim değil. Bu doğru değil. Eğer hala bu şekilde düşünüyorsan tutkal kokusu çekiyor olabilirsin. Eğitim kelimesi Latinceden gelmektedir ve anlamı sonuç çıkarmaktır. Yani bir insanın yeteneklerini öğrenin ve yaşayın. Ama okul bu işe çok fazla yaramıyor. Sadece senin için daha fazla gerçekleri içeriyor. Şimdi yapılan şeylerin bazıları haklı. Okumaya, yazmaya ihtiyacımız var. Ve biraz matematik. Bu kabul edilebilir. Ama bana gelmiş hipotalamus ve magmatik kayaçlar mı diyorsun? Ve bunlar öz bakımdan daha mı önemlidir? on yirmi dört yaşın en büyük üçüncü ölüm sebebi intihar ise ve Harvard çalışmaları başarı için en büyük belirleyicilerin kendini kontrol etmek ve duygusal sağlık olduğuna işaret ediyorsa, öyleyse neden stres, zorbalık ya da reddedilmeyle başa çıkacağımızı öğrenmiyoruz? Kaygı ya da depresyon ne söylemeli? Tüm yaşamımız için ihtiyacımız olan becerileri biliyorsun. Dostum, nasıl pişireceğimi bile bilmiyorum. Gerçekten hala yaşayabildiğim için şaşkın durumdayım. Ama en azından meydana gelen tüm dünya savaşları sayabilirim. Cidden okul niçin? Bazıları başarılı olmak için ihtiyacın olduğunu söylüyor ve bu şüphemiz olmayan bir şey. Ama bir MacBook veya iPhone'unuz var mı? İkisinin de okulu bırakmış biri tarafından yaratıldığını biliyor muydun? Bu videoyu Facebook veya YouTube'dan mı izliyorsunuz? Hangisini seçtiğin önemli değil. İkisi de okulu bırakmış insanlar tarafından yaratıldı. Hiç Snapchat veya WhatsApp kullandın mı? Öyleyse okulu bırakmışlara çok teşekkür ederim. Ev mobilyalarınız Ikea'dan geliyor değil mi? Tamam, yanlış fikre sahip olma. O okulu bırakmamıştı. Aptal. Yani nasıl bırakabilir ki? Ikea'nın kurucusu Ingvar Kamprad hiç okula bile gitmedi ki bıraksın. Ne düşündüğünü biliyorum. Sadece seçilmiş birkaç insan başardı. Okula gitmeyen milyonlar var ve onlar başarılı değiller. Kimi kandırıyorsun? Ve haklısın.
Ama tarih kitaplarını aç ve incelemeye başla. Okulda derslerde işlediğimiz insanların gerçekten liseye hiç gitmemiş olduğunu göreceksiniz. George Washington'la konuşuyor, Abraham Lincoln. Amerika'nın en iyi başkanlarının arasında okula giden kimse yoktu. Ben Franklin, Thomas Edison. Devam edeyim mi? Ernest Hemingway, Mark Twain, Teddy Roosevelt, Margaret Mead. Şimdi lütfen sana okulu bırak demiyorum. Çünkü bazı okullar harika. Ve birçok öğretmen nadir hazinelerdir. Akıllı insanlar ve daha iyi puan alan insanlar arasında bir fark olduğunu söylüyorum sadece. Senin geleceğinin hiçbir testin ölçemeyeceği bir şey olduğunu söylüyorum. Bu test üç harfle başlasa bile. Y K S ve T Y T gibi. Eğer birileri gelip kaderin sınavın elinde derse, hayır, kaderin senin ellerinde. Harika olacak şekilde şekillendirmelisin. Bu yüzden okulun kapıları açmasını beklemeyin. Çünkü onların yüzüne çarpma olasılığı daha yüksektir. Bazen okulda kaybettiğim tüm hayalleri merak ediyorum. Ve ne kadar potansiyelim boşa gitti. Müzik ve YouTube olmasaydı eğer, başka bir kayıp vaka olurdu benim için. Bunu izleyen herkes gözlerini kapatsın. Sınıfın arkasında oturan bir çocuk hayal edin. Asla elini kaldırmıyor. Sınıflarının düzenini bozuyor. Ama içinde bir tutku yaşıyor. Ve eğer beslemiş ve ortaya çıkarsa bu tutku, onu kanser tedavisini keşfetmeye yönlendirecek. Ama görüyorsunuz, korkarım ki çocuğa bahşedilmiş yetenek asla çıkamayacak. Nobel ödülünü asla kazanamayacak çünkü sınıfta göz ardı edildi. Ve onun değeri sadece puanlarıyla değerlendirildi. Yani öğretmenler, müdürler, ebeveynler, danışmanlar ve öğrenciler. Bir kez daha soruyorum. Okul ne için?